Skleroterapi. Hastanın hastanede yatmasını gerektiren bir durum yok. Normal hayatına devam eder. Sanki polikliniğe gelmiş, muayene olmuş bir hastanın hemen hemoroid memelerinin içerisine özel bir ilacın verilip o hemoroid memelerinin sklerozan bir ajan verilerek sklero edilmesi, yani kaybedilmesi esasına dayanıyor. Fakat bunu 3 seans yapıyoruz. Ancak çok önemli bir avantajı var. Hastanın hiçbir ön hazırlığa ihtiyacı yok. Hastanede kalmasına gerek yok. Muayene için gelip skleroterapi tedavisinde olup derhal evine dönebilir. Bir hafta arayla yapacağımız 3 seans skleroterapi ile mucize bir dokunuş. Yıllardır çektiğiniz hemoroidal hastalığa bir anda bay bay diyebileceksiniz. Ama tedavimize, diyetimize uymaz isek mutlak ve mutlak diğer bütün hastalıklarda olduğu gibi tekrar edecektir.